Bir dizi var. Bir kardeş görsel gönderdi. Kardeşler, bir TV kanalında bir dizi vermişler. Dizide şu şahıs bir rol oynuyor. Rol uyuşturucu tüccarı, bir mafyatik bir adam, bir mafya babası. Kötü bir karakter. Biliyorsunuz Türk dizilerinde kötü karakterler vardır. O bellidir o tipleme. Kötü karakter. En önemli işareti şu. Elinde viski bardağıyla gezer. Devamlı elinde viski bardağı vardır. Ve her tarafa kahkaha atar. Bu kötü karakter demektir. O diziyi izlerken elinde viski bardağı varsa, o bardağı bırakmıyorsa ve herkese tepeden bakıp kahkaha atıyorsa bu dizinin kötü karakteri bu belli. Bu tipleme kötü karakter. Mafya. Fakat dizi yapımcıları mafyanın evinin tam üstünde besmele-i şerif koymuşlar. İki, ışıklandırma var. Bak her taraf karanlık, görüyor musunuz? Her taraf karanlık, besmele ışıklandırmalı. Sebep ne? Algı. Dünya şu anda bilgi kirliliği zamanındayız. Bilgi zamanı değil. Bilgi çağında değiliz. Bilgi kirliliği çağı. Algı çağı. Her şey algıyla dönüyor. Vermek istediği algı ne? Bir adam takkesi varsa, cübbesi varsa, hacca umreye gidiyorsa, namaz kılıyorsa bu adamın altında muhakkak bir kadın tüccarlığı, bir uyuşturucu ticareti, bir mafya vardır. Buyurun bakın mafya. Türkiye'nin en kötü karakteri ama evinde besmele var. Bütün Müslümanlar böyledir. Bütün bu besmeleler, giyimler, namazlar hepsi göstermeliktir. Müslümanların hepsi bu perdenin arkasında pisliktirler. Verilmek istenen altyapı budur kardeşler. Allah Teala bu dizilerin yönetimlerine, senaristlerine hepsine hidayet versin. Amin. Amin. Tuzakları böyle kuruyorlar. Algıyla Müslümanları sindirmeye, söndürmeye çalışıyorlar. Biz de şöyle diyoruz. Bu toprakları biz aldık. Siz oradan buradan geldiniz oğlum. Bu toprakları biz bununla aldık bak. Bu senin kötülediğin besmele var ya. Bu senin mafyanın başına koyduğun, aşağıladığın besmele. Biz bununla aldık. Allah Allah nidalarıyla, besmelelerle aldık. Ve yanımızda bir tane laik kemalist yoktu. Bir tane mafya, bir tane uyuşturucu kaçakçısı, bir tane solcu, komünist, bir tane deist, ateist yoktu. Hep Müslümanlarla aldık. Her karış toprağı Allah Allah diyerek aldık. Laik laik diyerek aldığımız tek karış toprak yok. Bir karış. Laik laik, hadi saldırın, laik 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 laik. Yok. Böyle bir şey yok. Bizim Allah Allah diyerek aldığımız topraklarda bize şekil yapıyorsunuz. Sessiz çoğunluğuz diye. Sessiz çoğunluk. Bizim sesimiz seçimlerde ortaya çıkıyor. Yumruğu vuruyoruz, indiriyoruz. O zaman aa yine bunlar fazlaymış diyorlar. Akılları başlarına geliyor. İslam düşmanlığıyla devam etmeyin. İslam'a küfretmeyin. Bu nedir ya?
Kardeşler, Allah hepinizden razı olsun. İnşallah önümüzdeki hafta tekrar güzel bir sohbet yaparız. İlmimizi konuşuruz. Ben buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni Yaradan'a aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.